Kadınlar eşlerinden veyahut da ekonomik anlamda kimden destek alıyorlarsa sözlü, en acısı da inanın bütün kadınlardan dinlediğim bu sözlü şiddet. Aşağılayıcı, kadını aşağılayan sözlerle başlayan şiddet. Kadını en çok yıpratan da bu. Lütfen muhtarların da bu konuda ne kadar sıkıntılı olduğumuzu söyleyin. İnsanlar geliyor, bizlerden talepte bulunuyorlar. Neydi talepleri? Gıda maddesi. Bugüne kadar gıda maddesi diye gelen kadınlar yoktu. Şimdi yavaş yavaş artık gıda maddesi diye geliyorlar. Dün bir kadın oturmuş, sabahtan kalkmam demiş muhtarlığın kapısının önünden. Bugün benim yiyeceğimi almazsam buradan kalkmam diye kadın oturmuş efendim. Almak zorunda kaldım diyor cebimdeki son paramla. Bunu dillendirin diyor. İşte kadına şiddet derken bir başka şiddet daha karşımıza çıktı. Ekonomik şiddet. İnanın bunun bedelini en çok kadınlar ödüyor. Olmadığı sürece kadınlar bunun bedelini ödemek zorunda. Çünkü oğlum azarlıyor, kızım azarlıyor, evdeki kaynım azarlıyor. Herkesten bir şeyler duymak zorunda kalıyorum diyor kadınlar. İnanın duyduklarımı, bana anlatılanları burada anlatmak istemiyorum. Her nedense diyorum, buraya çıkıyorlar, anlatıyorlar. Şunu kurduk, bunu kurduk, şunu mu kurduk, şunu yaptık, bunu yaptık. İyi yaptınız da bu kadar şiddet gören kadınlar nereden geliyor? Bu kadar hizmet var da bunlar ne? Burada bir eksiklik var arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var. Bir taraf doğru söylemiyor. Ya da eksik yapılıyor. Bu nedenle sivil toplum örgütleri, her zaman diyorum kadın örgütleri, doğru düzgün görevini yapan kadın.
Teşekkür ederim. Çünkü çocuk okutan Türk Kadınlar Birliği. Her yönden kadın sıkıştığı zaman Kadınlar Birliği'ne geliyor. Geliyor efendim. Geliyor değil mi başkanım? Geliyorlar. Elimizden geldiği kadar şu iki kadın mücadele vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Neden? Devlete niye gitmiyorsunuz dediğimiz zaman devlete de gidiyoruz diyorlar. Hiç sevmediğim bir gün. Hiç sevmediğim bir gün. Çünkü kadın sorunlarını tartıştığımız, anlattığımız, kadını anlattığımız bir gün. Kadın, Türkiye'deki kadın bu. Türkiye'deki kadın bu. Şuna bakar mısınız şu azlığa? Burada bunu bana anlatan bu ülkede, bu ilde birçok kadının olduğunu biliyorum. Biliyorum. Neredeler? Neredeler? Hani o kadın hakları savunucuları? Neredeler? Sürekli anlatanlar, sürekli kadın sorunu diyenler yoklar. Çünkü bugün saat biraz erken canım. Olmaz. Kendimizi de eleştirmemiz lazım. Onun için lütfen, lütfen kadınlar, mutlaka eğitim alacağız. Mutlaka üreteceğiz. Üretime katılacağız. Kadın örgütlerin daha rahat çalışacağı anlar, kadın üretime geçtiği zaman, kadın toplumda olduğu zaman, kadının bir duruşu olduğu zaman biz bunu halletmiş sayarız. Bugün aramızda o kadar güzel insanlar var ki. Efendim, dün ben Sakarya Baro Başkanı'nı ziyaret ettim. Türk Kadınlar Birliği olarak. 58 yıldır Baro Başkanlığı'nı hep erkekler alır. Bu sefer bir kadın, hem de cabbar bir kadın. Tuttuğunu koparan bir kadın. Bir alkış efendim, bir alkış. Kendisini şuraya almak istiyorum. Hoş geldin başkanım.
Bulduk. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekten 25 Kasım'da acı bir günün anması için buradayız. Ben hep şöyle düşünüyorum. Şiddet bulaşıcı arkadaşlar. Şiddet bulaşıcı olduğu için bugün ülke kadın mezarlığına dönmüş durumda. Ve Kadın mezarlığına dönen ülkede gerçek iradenin gösterilmediğini, gerçekten mücadele edilmediğini düşünenlerdenim. Evet, bir takım çabalar var ama bu çabaların hiçbirisi yeterli değil. Kanunların daha etkin uygulanması gerekiyor kadına yönelik şiddete ilişkin olarak. Bunun takibinin daha ciddi biçimde yapılması gerekiyor. Israrla bu kadar farkındalığın arttırılmasına rağmen, bu kadar çalışmalar yapılmasına rağmen ülke kadın mezarlığına dönmüşse, ülkede mütemadiyen kadına yönelik şiddet devam ederek artan bir ivmeyle karşımızda duruyorsa bir şeyler yanlış demektir. Bu yanlışlığı düzeltmenin yolu da etkin takiple olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bugün için en söyleyebileceğim en temel şeyin bu olduğu kanaatindeyim. Tevhide Hanım bizi onurlandırdı. Sakarya Barosu da bizi onurlandırdı. Bir kadın olarak Sakarya Barosu'nun başkanı olma onurunu bize verdi. Ben kadının Türk toplumunun her yerinde temsil makamında olması gerektiğine inananlardanım. Biz zaten kendi kültürümüzde bu kültürden gelen bir anlayışa sahibiz. Kendi töremizde de bu vardır. Kadının yeri hanın yanıdır. Dolayısıyla temsil görevinde olması gerekir. Bu biçimde sayımızın artabilmesi için farkındalıkların artması gerekir diyorum ve şiddetle mücadele anlamında mutlak suretle etkin mücadele yapılmalıdır diye düşünüyorum. Bana göre kadına yönelik eylemlerde hükmün açıklanmasının geri bırakılması uygulanmamalı. Bana göre adli para cezası uygulanmamalı ki caydırıcı olsun. Bunu bir öneri olarak bugün itibariyle Sakarya Barosu'nun da fikrini belirtmek anlamında ifade ediyorum. Bu acı günde bir arada olmamız bizi aslında çok mutlu kılmıyor. İnşallah bir dahaki senede ya da önümüzdeki senelerde bugün için ülkenin geldiği durumdan daha müspet bir pozisyonda oluruz. Ama mücadelemiz devam edecektir. Asla umutsuzluğa kapılmamak gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Daha ağırlıkta oluyor. Nedense her yıl böyle oluyor. Efendim, bugün Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Kadın Kolları İlçe Başkanımız Füsun Çetin, Eczacı Füsun Çetin'i buraya alabilir miyim acaba? Lütfen bir alkış. İşte bu kadın dayanışması.
Kendimizle yüzleşme günü, insanlığımızla yüzleşme günü. Kadınların sırf kadın olmaktan kaynaklı en temel hakları olan yaşam haklarının ellerinden alınmasıyla ilgili olarak yüzleşme günü.
Kadınların ekonomik, siyasi, sosyal anlamda hak ettikleri yeri almadıklarının bilincinde olduğumuz için bu gerçekle yüzleşme günü. Biz bugün burada az olabiliriz ama inanıyorum ki her geçen yıl, her geçen gün bu mücadeleye emek ve katkı verecekler çoğalacak. Ta ki biz kazanana kadar, dünyayı yeniden güzel, aydınlık ve yaşanabilir bir yer haline getirene kadar. Emeği olan herkese, en başta da Sayın ve en biricik başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Sakarya Bisikletçiler ve Doğa Sporları Derneği. Başkanım doğru mu diyorum? Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği Başkanımızı ben şöyle bir yanımıza almak istiyorum. Daha doğrusu neden derseniz...
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Vallahi değerli katılımcılar gerekli şeyleri söylediler. Bize artık bu saatten sonra bir şey söylemek düşmez. Onun için ben her gün bir kadının şiddete uğradığı veya öldürüldüğü bir ülkede yaşıyoruz. İnşallah bunların olmaması dileğiyle ben bugünleri, böyle günleri bir daha yaşamamayı temenni ediyorum. Başkanımın tüm çalışmalarında kendilerini desteklediğimi ifade ediyorum. Bizim artık söylenecek bir sözümüz yok efendim. Aslında söylenecek çok şey var da bugün bizim bir şey demeye hakkımız ve haddimiz yok efendim.
Bugün kadınlar mı söylesin?
Evet.
Evet, bugün kadınlar söylesin. Bir ülkede yaşıyoruz. Ben 60 yaşın üzerinde bir kadınım. Önceden düşünüyorum şöyle, bir bakıyorum. Hayır, bu hele son bir yıldır anormal derecede bir artış var. Nasıl oluyor bu? Biz niye devlete güveniyoruz? Güvenmeliyiz. Bizi idare edenlere güvenmeliyiz.
Şiddeti tanımlamak, şiddeti fark ettirmek bile ne kadar yıkıcı ve ezici. Ülkemde her gün kadınlar şiddet görüyor, öldürülüyor ve çocuklarımız buna şahit oluyor. Ülkemde her gün çocuklar istismara uğruyor, buna toplum hem şahit oluyor hem susuyor. İstismar hasta ruhlu birkaç kişinin olayı gibi gösterilip kınama ile geçiştirilemeyecek kadar önemli, gizlenemeyecek kadar sosyal bir sorumluluktur. Bu utanç verici tabloda ne yazık ki dünyada ilk sıralarda yer alıyoruz. Kadınlarımıza yapılan şiddet ve cinayetlerin de çarpıcı artış gösterdiği ülkemizde mücadele yöntemlerini tartışırken kazandığımız haklarımızın ortadan kaldırılmasına yol açacak yasal değişikliklerin yapılması, kullanılan dilin ve yapılan açıklamaların kadın haklarına aykırı olması yapılmak isteniyorsa buna daha yüksek sesle dur demek zorundayız.
Düdüklerimizi bir çalalım lütfen.
Çünkü ayrımcı tutumlar nedeniyle toplumsal yaşamdan